10 kişiyi namaza başlatmanın tedbirini almalısınız. 10 kişiyi mutlaka bu çirkin cemiyetten çalmalısınız. Misal olsun diye söylüyorum. 3 kişi var. Hani sizin dışınızda siz nasıl namaz kılıyorsanız, günahlardan sakınıyorsanız, sizin gibi 10 kişiyi de bu Ramazan'da kurtarabiliyorsanız bir şeyler elde etmiş olursunuz. Kendinizi düşünmeyiniz. Meyhaneleri, gazinoları, caddeyi, çarşıyı, kahvehaneleri, kumarhaneleri dolaşmak suretiyle mi? Bunun çeşitli yolları, temasları, teşebbüsleri olabilir. Ama her bir Müslüman bu seneki Ramazan ayında 10 kişiyi mutlaka günahlardan kurtarabilmenin programını hazırlamalıdır.